İyi geceler. Kusura bakmayın bu saatte rahatsız ediyoruz. Sinan Hoca siz misiniz?
Evet benim.
Hocam başımıza çok fena şeyler geldi. Bize bir tek siz yardım edebilirsiniz.
Cin. Evde bir cin var ve arkadaşımızı yakaladı.
Sessiz. Yüksek sesle onların ismini ağzınıza almayın. Tamam hadi. Hadi içeri geçin, içeride anlatın. Geç.
Hocam önce garip hareketler ve tavırlar başladı. Sonra ben yanına gidince her şey yoluna girer. Ne bileyim ilaçlarını alırsa durumu düzelir diye düşünmüştüm.
Haklısın. Tabii senin de bir suçun yok ki. Bu tarz şeyler günümüzde psikolojik rahatsızlıklarla çokça karıştırılıyor. Hatta onlar bile bunun farkında. Sirayet ettikleri durumlarda bunu bir süreliğine kamuflaj olarak bile kullanabiliyorlar.
Peki hocam ne yapacağız biz? Nasıl kurtulacağız bu işten?
Peki annenizle nasıl iletişim kuruyordunuz? Hep telefonla mı? Yani bir değişiklik gözlemleyebildiniz mi görsel olarak?
Görüntülü arama yapıyorduk genelde. Ama bana gönderdiği bazı videolar var. Ben göstereyim size. Buyurun.
Ver bakayım. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Allahümme inne euzubike min şerri ma alimtu ve min şerri ma lem alem. Görmeniz lazım. Yani neyle karşı karşıya kaldığımızı bilmenizde fayda var. Yaklaşın bakayım. Sakin, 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 sakin. Çocuklar bir bismillah deyin, bir kendinize gelin hele. Bakın çocuklar, Allah büyük. Allah bizimle. İnancınızı kaybetmeyin. Eğer inancınızı kaybederseniz onu yenemeyiz.
Peki ne yapacağız hocam şimdi?
Bakın hepinize ihtiyacım var. Annenin içine bir ifrit dadanmış. Ve ifritler insanların zayıf yönlerini kullanarak onları kendilerine köle ederler. Öyle görünüyor ki annendeki etkileri de bayağı bir güçlü. Tek çare Anneni yakalayıp bütün dualarımı okuyup bitirene kadar onu etkisiz halde bırakmak, zapt etmek. Bunun için de hepinize ihtiyacım olacak.
Ben yapamam hocam.
Yaparsın kızım.
Hayır, yapamam hocam.
Hepiniz yaparsınız.
Hayır.
Yaparsın kızım.
Hayır.
Yaparsın. Bakın Allah büyük. Biz ondan daha güçlüyüz. Hallederiz. Tamam. Şimdi bir takım hazırlıklarım var. Onları yaptıktan sonra vakit kaybetmeden hemen annenizin yanına gidelim. Tamam. Anlaştık mı? Korkmayın sakın, sakın. Bizi takip ediyor. Ama meskenin dışında pek etkili değildir. Sadece arada sırada size görünüp sizi rahatsız etmeye, içinize korku salmaya çalışıyor o kadar. Ona aldırış etmeyin. Bana yakın durun. Euzu billahi azim ve bi vecihil kerim ve sultanihil kadim mineşşeytanirracim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'huzu sinatun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a vesi'a kursiyyus semavati vel ard ve la yauduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Hadi gidelim. Allah büyük. Sakın yukarı bakmayın. Oradaki şey anneniz değil. Dikkat edin. Euzu billahi azim ve bi vecihil kerim ve sultanihil kadim mineşşeytanirracim. Euzu billahi azim ve bi vecihil kerim ve sultanihil kadim mineşşeytanirracim. Küllü nefsun zâikatul mevt.
Anne dur!
Gel buraya bir yaratık. Yardım edin. Ellerini tutun, ellerini tutun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah.
Mert yaşıyorsun!
Hayır, yukarı bakma. Yukarıdaki Mert değil, sakın bakma. Kızlar! Ellerini tutun, sakın bırakmayın. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'huzu sinatun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şey'in min ilmih illa bima şa'a ve siye kursiyyus semavati vel ard ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Allah'ım sen bize yardım et. Allah'ım sen bize yardım et.
Anne, iyi misin? Hocam size ne kadar teşekkür etsek az.
Evet hocam. Allah sizden razı olsun.
Sizden de. Sizden de Hicran Hanım. Ama gördünüz değil mi yaptıklarınız nelere mal oldu? He? Sizin yüzünüzden 3 gencecik insan hayatını kaybetti. Hem dinimizce de büyü yapmak ve yaptırmak yasak. Bakın, bir daha böyle şeylere yeltenmeyin. Dua edin yeter. İstersen evin anahtarını bana bırak, tedbir amaçlı. Biraz daha okumam gerekiyor. Eğer bir bilgi edinirsem size iletirim.
Tekrar teşekkür ederiz. Allah'a ısmarladık.
Dediğim gibi bol bol dua edin.
Tamam hocam. Sağ olun.
Hadi selametle.